Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Biz neye göre öğrenci yetiştireceğiz? Hedef şeyimiz ne?
Ne?
Üniversiteye sokmak mı? Peki, üniversiteye sokmanın kırılımları ne? Ona bakmak gerekiyor. Yani yurt dışında adam dört ana kriterde öğrenciye bakarım. Bir tanesi diyor derslerin iyi olması gerekiyor. Lise boyunca aldığın notların ortalamasına bakarım ben diyor. İkinci olarak diyor ki uluslararası seviyede sen neredesin? Ona bakarım. S A T'di, TOEFL'dı, I E L T S'di neyse. Üçüncü ayağı diyor ki bizim şimdi Türkiye'de çok yanlış anlaşılan extracurricular activities.
Yani?
Okul dışındaki işler, ne yapıyorsun? Yani o okulda öğrendiğin şeyi sen bir şeye döndürebiliyor musun? Onu bana göster diyor. Dördüncüsü de senin referansların ne? Senin network'ün ne? Sen dışarıya çıkıp birileriyle bir iletişim kurabildin mi?
Hmm.
Bir staj yapabildin mi? Bir gönüllülük hizmeti yaptın mı? O yaptığın yerdeki insanlar senin hakkında ne düşünüyorlar? Dünyanın en iyi iki yüz elli üniversitesi çok net diyor ki bunlara bakarım, buna göre alırım öğrenci diyor. Şimdi bizde böyle bir şey olmadığı için ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta gelip hocam keşke bu bölümü okumasaydım ben diyen çocuk çok çıkıyor. Geçen sene miydi, ondan önceki sene miydi? Ee, yanılmıyorsam dört yüz elli bin çocuk U dönüşü yapmışlar birinci sınıfın sonunda. Girdikleri bölümden, evet.
Başka bölümlere geçmek an.
Yani bu çok ciddi bir zaman, emek, para, bunlar birikince ben de dedim ki ben bir mentörlük sistemi oluşturalım. Dünyanın değişik yerlerinde.